Soğan, bu patates. Hangisi soğan?
What?
Oğlum benim de lan.
I finally hiked to the top. Look at this view. Look at this view. Um, can you stop fucking blocking?
Can't buy happiness, but you can buy a motorcycle. And that's basically the same thing.
Aa Yeiso. Ama iki yüz elli değil bu.
Yeiso niye motorda böyle görünmüyor abi?
iki yüz elli sürüyor çünkü.
Nasıl satıyor?
Erim belanı diyor.
Bu çok güzel ya.
Yavşak seni.
Bilmiyorum ben. Aa.
Bak orospuya bak. Bak köpeğe bak lan. Hayvanlar çok seviyorum.
Ortam aşırı hoşuma gitti bu arada, çok iyi.
Tam...
Sakın suratıma gelmesin o. Ay.
Ay.
Keşke suratıma gelseydi.
Kaldırıp gösterecek şimdi.
Gece yol alıyoruz.
Selamünaleyküm Eşref amca. Eşref amcacığım, kaç yaşındasın?
Oo, düşünsene, öyle bir gemi yolculuğuna çıkıyorsun. Hepsin okyanusun içinde sarar.
Sarar ya.
Bak şimdi şöyle bir de düşün.
Titanic.
Gemi gemi batmaya başlıyor.
Titanic işte abi. Titanic'te olduğunu
Ve hiç böyle kurtarıcı bir şey yok böyle etraf. Kurtulamıyor.
Ama abi sen öyle
Atıyorum ya.
Şey var abi.
Yarım saatlik süre, bir saatlik süren var. Ne yaparsın ya? Al sana o zaman eğlence işte bak nasıl götüne giriyor.
Keman çalarım amına.
Oturup düşünürüm herhalde.
<laughs> Keman çalarım.
Keman çalar mı?
<laughs> Ne yapayım o?
Keman çalmayı geçtim, bir de su soğuksa çok kötü ya.
Ne alakası var abicim soğuksa?
Sıcaksa gel,
Okyanusun içindesin oğlum. Okyanusun içindesin içinde.
Gel, gel. Isınıyor.
Amına koyar köpek balığı möpek balığı çıksa oradan.
Abi ne bileyim ya. Ben-
Yani, yani su sıcaksa okey yani.
Gene bir tahtanın üstüne falan tutunursun ya.
Kerim, Su Öyle mi?
Bence sıcak olsa daha iyi.
Tek sıkıntı suyun sıcaklığı soğukluğu mu şu an?
Yok su soğuk olmasın abi.
Kesinlikle ıssız.
Ben soğuk sudan çok korkuyorum.
Geminin içinde gemiyi parçalayacak bir şey var
Oğlum, soğuk
Okyanustasın, okyanustasın, gemi batıyor ve soğuk su mu?
herhalde. Tahta mahta bir şey.
Oğlum içeride bir beş kilo damacan falan bul, boşalt tut onu ya.
Ya Kerim.
Helal olsun lan sana.
Kanka seni keşke Titanic'e alsalardı ya.
Titanic'teki binlerce insan bunu akıl edememiş. Kerim,
Yok lan ben Titanic'e bilet alsaydım ben o Titanic'i kaçırırdım. Hani bir tane Türk
Niye kardeşim?
Ne bileyim.
Bu son yayını galiba bunun.
Kerim'in üzerine gitmeyin lan. Niye gittiniz şimdi?
Herkes niye bana oynuyor ya?
Bir yerden sonra ben cevap vermeye
I Q seviyemiz düştü.
Kerim geldim. Kerim geldim. Kim?
Emre nerede? Ben adamlarımla geldim abi.
Kerim geldim.
Bir de koruyan adama baksana. Konjur amına koyayım. Hadi Emre Reis'e de.
Tamam kim abi? Bir saniye kim?
Allah'ım.
Benim lan.
Yok abi sen hariç.
Herkes dostum. Herkes.
Abi,
Abi de Anıl abi hariç. Amigo hariç. Amigo hariç.
Adam kalmadı oğlum. Onlar saldı ya.
<laughs> Diğerleri adam değil dedi.
Ma Mami sayma zaten.
Hay maşallah, hay maşallah.
Mami'yi ben tek alırım.
Ne kadar güzel. Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Aa kahvaltı hazırlayan abi değil mi bu?
Yok ya.
Vay be, hay maşallah ne kadar güzel. Doğal mı abi bu ürünler? Ha! Peki kaç dakikaya hazır olur Eşref amca? Eşref amca ben o zaman masaya geçiyorum.
Aha. Şey Mark. Aha Mark.
O ne lan?
Onun da var.
Yok hepsinin
Ananı
Anasını satayım.
Robertico, prospecto de los Astros de Houston. Bárbaro nueve nueve.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum bu ne lan?
Anadolu meslek değil mi lan bu?
Galiba.
Kesin Anadolu'dur.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളുടെ ഇടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി.
Oha. Ne?
Hologramdır değil mi?
Hologram bu arada.
Işık Ertaş'ta mı kayboldu?
Ya şu adamın mızrağını artık yapmayın.
Oğlum şu adamı da alet ediyorsunuz ya.
Ee,
Ben bir şey geldik diye
Ananı satayım.
Arkadaşlar Nesrin'in şimdi bir şakası varmış. Onu hep beraber izleyelim.
Sudan çıkan abla. Bu da suya girmedi gene.
Bu bayağı da girmiyor.
Mevsimlik hareket ediyor, ters mevsim.
Bir, birine yazık olacak ama hangisi?
That was it. No, that was right. That's what I'm looking for.
Ne oldu lan?
Ah lan.
Yapamadı.
Yapamadı.
Başaramadı.
Birine yazık olacak mı?
Nereye gitti lan?
Of Arman abi nasıl kaçırıyorsun ya? Of Arman abi çok soğukkanlısın be ya.
Spot the drawing. Level impossible.
Soldaki, soldaki.
Sol üst, sol üst.
Bak ne?
Sağdaki, sağdaki. Bak sağdaki.
Soldaki
Sağ alt.
Sağ alt.
Sağ üst.
Sağ alt.
Yo.
Sol üst.
Sağ
Soldaki ya.
Gölgesi var amına koyayım sağ alttakinin.
Çizebilir
Kanka, sol üst
Hepsinin gölgesi var. Ben de ona baktım. Hepsinin gölgesi var.
Net çizmiştir.
Net sağ alttaki.
Sağ alt.
Bir şey diyeyim mi? Bak söylüyorum, hiçbiri çizim değil.
Ben sol üst dedim ama bilmiyorum.
Hiçbiri çizim değil. Hiçbiri çizim değil.
Abi sağ üst izleyin.
Ben sol üst dedim ama.
Sağ üst dedim oğlum o kadar.
Senin ben ama. Os.
Oha. Siktir, asıl çizim olan başkaymış.
Nasıl anlamadınız abi tam olarak?
Çizim olan yukarıdakilermiş.
Lan masa çizim değil, kovalar falan çizim işte.
Gerçekten anlamadınız mı yani? Bana onu söylesenize.
Bir, biri olsa
Gerçekten anlamadınız mı şu an?
Hayır, masa değil, beynimi siktir.
Miss for a dollar, name a woman.
Name a woman?
Yeah.
Um.
Who?
Who?
No, name a woman.
Name a woman?
Yes.
Um.
Yoga bag. Name a woman.
Sorry.
No, name a woman.
Name a woman?
Yes, go.
Any?
Yes.
Oh my god.
Yes.
This is so hard.
Name a woman.
Um.
Name a woman. Name a woman.
Bu gerçek olamaz ya.
Women.
Selamünaleyküm Kamil abi.
Aleykümselam.
Helal et.
Allah belanı versin.
<laughs> Çok iyi ya. Kolonya Cumhuriyeti.
Oy. Onu satayım. O ne?
Kolay bir hayat mı istersiniz?
Kolay bir hayat isteyen bir adama mı benziyorum?
Bu kim lan?
Oğuz'un yaşlılığı mı?
Lan ne? Olmayın. Yeter artık ya.
Burada mısın?
Arkadaki taşların rengi neydi lan?
Bu videonun amacı ne?
Abi vallahi
Arkadaki siyahtı bu arada. Duvar da beyazdı.
Arkadaki, arkadaki nelerin?
Şakasız
Beyaz abi siyah.
Taşların- Fayansın işte.
Fayansın,
Nelerin?
Siyah.
Siyah. Siyah ve sadece iki parmak kalınlığındaydı taşlar.
Daha neler?
How y'all doing?
Good, good.
Doing good. Are y'all brothers?
Because we black? Is that your sister?
Damn.
Allah.
Çevirdi. Arda yaptı bunu. Arda direkten Arda, Arda.
Bak. Bu kafa golü.
Arda. Arda. Az kalan umutlarını da Stamford Bridge'in çimlerine gömüyor.
Geliyor tamamlıyor.
Gomis mi? Eren Derdiyok mu? Atiba mı? Necip Uysal mı? Valbuena mı? Ozan Tufan mı? Peki Emanuel Mas mı? Mustafa Akbaş mı? Yanlış anlamayın. Kıyas yapmıyoruz. Konumuz Türk futbolundaki yabancı oyuncu sınırlaması.
Necip bizim çocuğumuz.
Hepimiz Gomis izliyorum.
Emanuel Mas tabii ki.
Mustafa Akbaş'ın neyi eksik?
Bu ne
Mustafa Akbaş'ın ayağı yok.
Yaşıyorum her anı, sanki kombat yaptım yine bak. Oldu bomba, basıyorum tam gaz, vites sonda, hatun Porsche ben.
Fatih Terim yerinden kalkmıştı.
Allah. Yok değil mi bu şu an?
Yok abi nerede? otuz lira.
<laughs>